Dünyayı saran yeni çılgınlık, Dubai çikolatası. Halk arasında Dubai çikolatası olarak bilinen künefe, fıstık kreması ve çikolata kaplamasından oluşan bu yeni tadı denemek için dükkanların önünde kuyruk oluşturanlar ve ufak bir tablete elli dolar vermeyi göze alanlar var. Birleşik Arap Emirlikleri'nden Amerika Birleşik Devletleri'ne, Singapur'dan Yeni Zelanda'ya ve Güney Kore'den Türkiye'ye dünyanın dört bir yanını yeni bir tür çikolata çılgınlığı sardı. Halk arasında Dubai çikolatası diye bilinen künefe, fıstık kreması ve çikolata kaplamasından oluşan bu yeni tadı denemek için dükkanların önünde kuyruk oluşturanlar ve ufak bir tablete elli dolar, bin yedi yüz Türk lirası ödemeyi göze alanlar var. Deneyen ve henüz denememiş olan pek çok insan bu çikolatanın hayatımıza nasıl girdiğini, nereden çıktığını ve hali hazırda satılan ürünlerin sahte olup olmadığını merak ediyor. Dubai çikolatasını kim icat etti? Bu yeni trend lezzetin arkasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentindeki Fix Desert Chocolatier adlı bir dükkan var. iki bin yirmi birde Britanyalı Mısırlı girişimci Sarah Hamuda ve Filipinli şef Noel Curtis Omamali'nin kurduğu marka bu çikolatayı icat ettiğinde ona Can't Get Enough of It adını verdi. Bu ad Türkçe'ye künefeye doyamıyorum diye çevrilebilir. Bu ismi Hamuda'nın eşi buldu. Hamuda ürünün dünya çapında yarattığı heyecanı gerçeküstü diye niteliyor. Dükkanının günlük siparişleri tek haneli rakamlardayken şimdilerde dakikada yüze kadar sipariş gelebiliyor. Dürüst olmak gerekirse bunun küresel bir tad olacağını hiçbir zaman düşünmedim diyen Hamuda, bugün Kanada'dan Arjantin'e ve Romanya'ya kadar birçok kişiden mesajlar ve videolar aldığını ekliyor. Tarifin arkasındaki beyin olarak görülen Omamalin ise Arab News'e verdiği röportajda nostaljiden esinlendiğini söylüyor. Her zaman şeylerin nostaljisini yaparım. Belirli bir kültürün, hatta genel olarak herhangi bir kültürün çocukluk anılarına geri dönerim. Nostaljiyi düşündüğünüzde asla yanlış yapmazsınız. Omamalin, künefe benim en sevdiğim Arap tatlısı diyor. Peki Dubai çikolatası neyden yapılıyor? Fix Desert Chocolatier'a göre bu çikolata tabletleri çıtır kadayıf, fıstık ve tahin ezmesinin çikolatadan oluşan bir dış kabuğunun içine doldurulmasıyla yapılıyor. Ayrıca tabletin kendisi de fıstık kremasına batırılıyor. İç ve dış dokuları birbirine son derece zıt, iç harcı ince kıyılmış çıtır künefe ve kremamsı fıstık ezmesiyle dolu yumuşak bir katmanken deneyen gazeteci ve uzmanlar genellikle son derece olumlu yorumlarda bulunuyor. Peki bu ürün nerede satılıyor? Dubai çikolatası hakkında bilinmesi gereken en önemli şeylerden biri orijinal ürünün yalnızca Dubai'de teslimat yoluyla satılması. Ürün o kadar hızlı ünlendi ki dolandırıcılar ve sahte üreticiler hemen bundan kar elde etmek için harekete geçti.
Ürünün Birleşik Arap Emirlikleri dışına gönderilip gönderilmediğini araştıran birçok kullanıcı, Fix'in adını kullanan ve sepete en az on çikolata eklemeyi zorunlu tutan sahte internet siteleriyle karşılaştı. Şirket on üç Ağustos'ta Instagram'da paylaştığı bir gönderide müşterilerini sahte satıcılara inanmamaları konusunda uyardı. Orijinal ürünler yalnızca Dubai'de mevcut ve sadece yerel saatle on dört sıfır sıfır veya on yedi sıfır sıfırda Deliveroo üzerinden sipariş edilebiliyor. Öte yandan Hamuda, Today nokta com'a yaptığı bir açıklamada hazırlık aşamasında birçok heyecan verici plan tasarladıklarını ve bir gün dünyanın dört bir yanında bu lezzete ulaşabileceğini belirtti. Şu anda ise dünyanın farklı bölgelerindeki yüzlerce talebi karşılayabilecek durumda olmadıklarını ekledi. Bu da şu anlama geliyor: Birleşik Arap Emirlikleri dışındaki yerel dükkanlardan alınan Dubai çikolataları kendi benzer tariflerini geliştiren üreticilere ait. Zira birçok çikolata üreticisi ve yerel dükkan kendi versiyonlarını icat ediyor. Fahiş fiyatlara satılıyor. Fix firmasının bir temsilcisi Today nokta com'a verdiği bilgide tekil çikolata tabletlerinin yaklaşık on sekiz buçuk dolara yani altı yüz otuz üç Türk lirasına satıldığını, altı kişiye yetecek bir kutunun fiyatının ise yüz beş dolar üç bin beş yüz Türk lirası olduğunu aktardı. Ancak Fix çikolatalarının popülerliği benzerlerinden çok daha pahalıya satılmasına yol açıyor. Bazı satış sitelerinde bir tablet için elli altı dolar yani bin dokuz yüz Türk lirası kadar istendiği görülüyor. Hatta Singapur'da iki yüz gramlık bir çikolatanın elli dokuz dolara yani iki bin Türk lirasına satıldığı ortaya çıktı. Öte yandan bu fahiş fiyatlar tüketicileri caydırmıyor gibi görünüyor. Pek çok tüketici bunu hayatta bir kez denemek gereken bir lezzet olarak görüyor. TikTok'ta viral olarak tüm dünyaya yayıldı. Bugün birçok ülkede ünlü olan çikolata ilk olarak Aralık iki bin yirmi üçte Dubai'de yaşayan bir gurme olan Maria Vehara'nın TikTok videosuyla popüler olmaya başladı. Söz konusu videoda Vehara, Fix'in bir tabletini ısırıyor ve tadını değerlendiriyordu. Video bugüne kadar seksen milyondan fazla izlendi. Söz konusu videonun ardından birçok yerel dükkan ve yetenekli aşçı da kendi benzer tariflerinin videosunu paylaşmaya başladı. Tüm yıl boyunca hashtag Dubai Chocolate etiketi Instagram'da en az kırk beş bin kez kullanıldı. Bazıları rekabet konusunda endişeli ama Hamuda bu durumdan son derece gurur duyuyor. O, insanlardan evde bize ilham verdiğiniz için teşekkür ederiz gibi mesajlar alıyoruz. Bu yüzden bundan gurur duyuyorum diyor. Popülaritenin arkasındaki psikoloji. Snapchat ve Havas Medya'nın iki bin yirmi birde yayınladığı Yeni Nesil Sosyal Ticaret El Kitabı'na göre Hindistan'daki kullanıcıların yüzde altmışı ürün incelemeleri ve önerileri için sosyal medyaya güveniyor. Bu trend sosyal medya platformlarının yeni, ağızdan ağıza iletişim aracı olarak hizmet ettiği ve tüketici davranışında önemli bir değişimi yansıttığı anlamına geliyor. Kullanıcılar günümüzde geleneksel reklamcılıktan çok influencerların ve akranlarının görüşlerine güveniyor. Bu da Dubai çikolatası gibi ürünlerin dünya çapında bir anda ün kazanmasının viral olmalarıyla ilişkisi olduğunu gösteriyor. Peki Dubai çikolatası neden viral oldu? Bu konuda bazı teoriler var.
A S M R etkisi. İlk olarak tableti ikiye böldüğünüzde içindeki dolgu akmaya başlıyor ve dış kabuk kırılırken çıtırdıyor. Bu da ürünü Instagram ve TikTok gibi sosyal medya ortamlarında paylaşılmaya son derece uygun hale getiriyor. Zira bu tür platformlarda videoların popüler olmasında rol oynayan bir olgu var. Otonom duyusal meridyen tepkisi, A S M R adı verilen bu olgu, bir çikolatayı ısırırken duyulan çıtırtı, bir kedinin yalanırken çıkardığı şapırtı sesi, işitsel ayrıntıların izleyicide duygusal bir deneyim uyandırması anlamına geliyor. Ayrıcalıklı hissetme. Ayrıcalıklı hissettiren kampanyalarda genellikle kitlesel heyecan yaratma önemli bir rol oynuyor. Can't Get Enough of It tabletleri yalnızca Dubai'de mevcut ve ancak belli miktarda on dört sıfır sıfır ile on yedi sıfır sıfır saatleri arasında satın alınabiliyor. Bu sınırlı zaman dilimi ürünün cazibesini artırarak onu daha da arzu edilir hale getiriyor. Bu da insanları yalnızca meraklandırmakla kalmıyor, aynı zamanda onu paylaşma olasılıklarını da artırıyor. Fırsatı kaçırma korkusu, FOMO. Tüketiciler akranlarının söz konusu çikolataya yönelik övgülerini gördüklerinde bir fırsatı kaçırma korkusuna, FOMO'ya kapılıyor ve bu da onları bu lezzeti aramaya yöneltiyor. Bu psikolojik fenomen bireylerin en son trendin bir parçası olmaya çabalaması anlamına geliyor ve bir şeyin viral olmasında önemli rol oynuyor. Kültürel merak. Dubai çikolatası geleneksel Orta Doğu lezzetlerinin modern çikolata tarifleriyle harmanlanması sayesinde kültürel bir yankı yarattı. McKinsey and Company'nin bir araştırmasına göre kültürel ögelere uyum sağlayan markalar müşteriyle daha derin bağlantılar kuruyor ve bu çikolata sevilen bir tatlıyı Arap mutfağı tutkunları için yeni bir lezzete büründürüyor.